Kooperatifimiz bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kuruldu. bin yedi yüz hektarlık bir alanda sulama yapmaktayız. Kooperatifimizin en önemli gider kalemlerinin başında enerji gelmektedir. TurSEFF fonlarından ve teknik desteklerinden yararlanarak kurmuş olduğumuz güneş enerji santralimiz sayesinde artık enerjimizi düşük maliyetli ve sürdürülebilir bir kaynak olan güneşten elde etmekteyiz. Ayrıca su verimliliği ilkelerini göz önünde bulundurarak damla sulama sistemine geçiş yaptık. Böylece hem enerjide hem de sulamada sürdürülebilirlik temelli yaklaşımımızla bu alanda örnek bir kooperatifçilik yapmaktayız.
Meyvecilik işle uğraşıyoruz. Kooperatifimiz damla sulamaya geçti. Su tasarrufu sağlıyoruz. Faturalarımız daha az geliyor. Güneş enerji sistemi dolayısıyla elektrik faturalarının daha az geleceğini, bize masrafların daha az olacağını düşünüyoruz.
Santralimiz bir megawatt gücünde olup normal bir sulama sezonunda harcadığımız enerjinin yaklaşık yüzde seksen beşini karşılayabiliyor. Bu yatırım bizim gibi küçük bir kooperatifin kendi kaynaklarıyla hayata geçirmesi zor bir yatırımdı. Bu noktada TurSEFF'le işbirliği yaparak TurSEFF'ten finansman ve teknik destek almış olduk. Bu sayede projeyi hayata geçirdik. Süreç çok hızlı ilerledi. Başvuru yapmamızla tesisimizde enerji üretimine başlamamız sadece kırk altı gün sürdü. Yapmış olduğumuz bu yatırımlarla hem çiftçilerimizin su ve enerji faturalarını yüzde seksene yakın bir oranda düşürmüş olduk, hem de karbon ayak izimizi düşürerek çevreye katkı sağladık.